Rabbinin fil sahiplerine yaptığını görmedin mi? Onların kurdukları düzeni boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine ebabil kuşlarını gönderdi. Onlara pişirilmiş çamurdan taşlar atıyorlardı. Onları yenilmiş ekin yaprağı gibi etti. Rabbinin fil sahiplerine yaptığını görmedin mi? Onların kurdukları düzeni boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine ebabil kuşlarını gönderdi. Onlara pişirilmiş çamurdan taşlar atıyorlardı. Onları yenilmiş ekin yaprağı gibi etti. Rabbinin fil sahiplerine yaptığını görmedin mi? Onların kurdukları düzeni boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine ebabil kuşlarını gönderdi. Onlara pişirilmiş çamurdan taşlar atıyorlardı. Onları yenilmiş ekin yaprağı gibi etti. Rabbinin fil sahiplerine yaptığını görmedin mi? Onların kurdukları düzeni boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine ebabil kuşlarını gönderdi. Onlara pişirilmiş çamurdan taşlar atıyorlardı. Onları yenilmiş ekin yaprağı gibi etti. Rabbinin fil sahiplerine yaptığını görmedin mi? Onların kurdukları düzeni boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine ebabil kuşlarını gönderdi. Onlara pişirilmiş çamurdan taşlar atıyorlardı. Onları yenilmiş ekin yaprağı gibi etti. Rabbinin fil sahiplerine yaptığını görmedin mi? Onların kurdukları düzeni boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine ebabil kuşlarını gönderdi. Onlara pişirilmiş çamurdan taşlar atıyorlardı. Onları yenilmiş ekin yaprağı gibi etti.
Rabbinin fil sahiplerine yaptığını görmedin mi? Onların kurdukları düzeni boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine ebabil kuşlarını gönderdi. Onlara pişirilmiş çamurdan taşlar atıyorlardı. Onları yenilmiş ekin yaprağı gibi etti. Rabbinin fil sahiplerine yaptığını görmedin mi? Onların kurdukları düzeni boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine ebabil kuşlarını gönderdi. Onlara pişirilmiş çamurdan taşlar atıyorlardı. Onları yenilmiş ekin yaprağı gibi etti. Rabbinin fil sahiplerine yaptığını görmedin mi? Onların kurdukları düzeni boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine ebabil kuşlarını gönderdi. Onlara pişirilmiş çamurdan taşlar atıyorlardı. Onları yenilmiş ekin yaprağı gibi etti. Rabbinin fil sahiplerine yaptığını görmedin mi? Onların kurdukları düzeni boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine ebabil kuşlarını gönderdi. Onlara pişirilmiş çamurdan taşlar atıyorlardı. Onları yenilmiş ekin yaprağı gibi etti. Rabbinin fil sahiplerine yaptığını görmedin mi? Onların kurdukları düzeni boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine ebabil kuşlarını gönderdi. Onlara pişirilmiş çamurdan taşlar atıyorlardı. Onları yenilmiş ekin yaprağı gibi etti. Rabbinin fil sahiplerine yaptığını görmedin mi? Onların kurdukları düzeni boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine ebabil kuşlarını gönderdi. Onlara pişirilmiş çamurdan taşlar atıyorlardı. Onları yenilmiş ekin yaprağı gibi etti.
Rabbinin fil sahiplerine yaptığını görmedin mi? Onların kurdukları düzeni boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine ebabil kuşlarını gönderdi. Onlara pişirilmiş çamurdan taşlar atıyorlardı. Onları yenilmiş ekin yaprağı gibi etti. Rabbinin fil sahiplerine yaptığını görmedin mi? Onların kurdukları düzeni boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine ebabil kuşlarını gönderdi. Onlara pişirilmiş çamurdan taşlar atıyorlardı. Onları yenilmiş ekin yaprağı gibi etti. Rabbinin fil sahiplerine yaptığını görmedin mi? Onların kurdukları düzeni boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine ebabil kuşlarını gönderdi. Onlara pişirilmiş çamurdan taşlar atıyorlardı. Onları yenilmiş ekin yaprağı gibi etti. Rabbinin fil sahiplerine yaptığını görmedin mi? Onların kurdukları düzeni boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine ebabil kuşlarını gönderdi. Onlara pişirilmiş çamurdan taşlar atıyorlardı. Onları yenilmiş ekin yaprağı gibi etti. Rabbinin fil sahiplerine yaptığını görmedin mi? Onların kurdukları düzeni boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine ebabil kuşlarını gönderdi. Onlara pişirilmiş çamurdan taşlar atıyorlardı. Onları yenilmiş ekin yaprağı gibi etti. Rabbinin fil sahiplerine yaptığını görmedin mi? Onların kurdukları düzeni boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine ebabil kuşlarını gönderdi. Onlara pişirilmiş çamurdan taşlar atıyorlardı. Onları yenilmiş ekin yaprağı gibi etti.
Rabbinin fil sahiplerine yaptığını görmedin mi? Onların kurdukları düzeni boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine ebabil kuşlarını gönderdi. Onlara pişirilmiş çamurdan taşlar atıyorlardı. Onları yenilmiş ekin yaprağı gibi etti. Rabbinin fil sahiplerine yaptığını görmedin mi? Onların kurdukları düzeni boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine ebabil kuşlarını gönderdi. Onlara pişirilmiş çamurdan taşlar atıyorlardı. Onları yenilmiş ekin yaprağı gibi etti. Rabbinin fil sahiplerine yaptığını görmedin mi? Onların kurdukları düzeni boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine ebabil kuşlarını gönderdi. Onlara pişirilmiş çamurdan taşlar atıyorlardı. Onları yenilmiş ekin yaprağı gibi etti. Rabbinin fil sahiplerine yaptığını görmedin mi? Onların kurdukları düzeni boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine ebabil kuşlarını gönderdi. Onlara pişirilmiş çamurdan taşlar atıyorlardı. Onları yenilmiş ekin yaprağı gibi etti. Rabbinin fil sahiplerine yaptığını görmedin mi? Onların kurdukları düzeni boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine ebabil kuşlarını gönderdi. Onlara pişirilmiş çamurdan taşlar atıyorlardı. Onları yenilmiş ekin yaprağı gibi etti. Rabbinin fil sahiplerine yaptığını görmedin mi? Onların kurdukları düzeni boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine ebabil kuşlarını gönderdi. Onlara pişirilmiş çamurdan taşlar atıyorlardı. Onları yenilmiş ekin yaprağı gibi etti.
Rabbinin fil sahiplerine yaptığını görmedin mi? Onların kurdukları düzeni boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine ebabil kuşlarını gönderdi. Onlara pişirilmiş çamurdan taşlar atıyorlardı. Onları yenilmiş ekin yaprağı gibi etti. Rabbinin fil sahiplerine yaptığını görmedin mi? Onların kurdukları düzeni boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine ebabil kuşlarını gönderdi. Onlara pişirilmiş çamurdan taşlar atıyorlardı. Onları yenilmiş ekin yaprağı gibi etti. Rabbinin fil sahiplerine yaptığını görmedin mi? Onların kurdukları düzeni boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine ebabil kuşlarını gönderdi. Onlara pişirilmiş çamurdan taşlar atıyorlardı. Onları yenilmiş ekin yaprağı gibi etti. Rabbinin fil sahiplerine yaptığını görmedin mi? Onların kurdukları düzeni boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine ebabil kuşlarını gönderdi. Onlara pişirilmiş çamurdan taşlar atıyorlardı. Onları yenilmiş ekin yaprağı gibi etti. Rabbinin fil sahiplerine yaptığını görmedin mi? Onların kurdukları düzeni boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine ebabil kuşlarını gönderdi. Onlara pişirilmiş çamurdan taşlar atıyorlardı. Onları yenilmiş ekin yaprağı gibi etti. Rabbinin fil sahiplerine yaptığını görmedin mi? Onların kurdukları düzeni boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine ebabil kuşlarını gönderdi. Onlara pişirilmiş çamurdan taşlar atıyorlardı. Onları yenilmiş ekin yaprağı gibi etti.
Rabbinin fil sahiplerine yaptığını görmedin mi? Onların kurdukları düzeni boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine ebabil kuşlarını gönderdi. Onlara pişirilmiş çamurdan taşlar atıyorlardı. Onları yenilmiş ekin yaprağı gibi etti. Rabbinin fil sahiplerine yaptığını görmedin mi? Onların kurdukları düzeni boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine ebabil kuşlarını gönderdi. Onlara pişirilmiş çamurdan taşlar atıyorlardı. Onları yenilmiş ekin yaprağı gibi etti. Rabbinin fil sahiplerine yaptığını görmedin mi? Onların kurdukları düzeni boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine ebabil kuşlarını gönderdi. Onlara pişirilmiş çamurdan taşlar atıyorlardı. Onları yenilmiş ekin yaprağı gibi etti.